Sevgili Oğlak Burçları, 21 Eylül 2025 tarihinde Başak Burcu'ndaki Güneş tutulmasından eğitim, yurt dışı, hukuki konular ve seyahatlerle ilgili alandan etki alıyorsunuz. Yeni bir vizyon kazanmakla ilgili hayat sizi dönüştürüyor. Korkularınızla yüzleşmek, hayatı kurallarla yönetmekten vazgeçmeyi deneyimliyorsunuz. Zihinsel alanınızda akışta kalmanın yollarına bakmak önemli. Gayretini göster ama olaylar yokuş yukarı ilerliyorsa biraz orada vitesi küçültmekte fayda olabilir. Bekle bakalım, olmuyorsa çok zorlamadan zaman içerisinde belki kendi çözümünü yaratabilir. İş ve günlük düzende önemli değişimler yaşayabilirsin. Maddi olarak rahatlamayı da getirecektir bu dönem. İş konusunda ortaklıklar, işbirlikleri yeni kapılarını açacaktır. Beklenmedik bir iş seyahati ya da yurt dışıyla bağlantı kurmak hayatta bakış açınızı değiştirecek. Toprak burcundaki bu tutulma sizin için güçlü ve güzel etkiler barındırıyor. Lütfen fırsatı değerlendirin. Sevgiyle kalın.